Herkese merhabalar. Ee, sürekli diyorsunuz ki İrem Hanımcığım, İrem ablacığım lütfen babanızla olan röportajlarınızı, anılarınızı paylaşır mısınız? Ben de karar verdim. Bundan sonra böyle ara ara babamla olan anılarımızı, röportajlarımızı paylaşacağım. Bu da çok kıymetli röportajlarımızdan bir tanesidir. Çok güzel bir röportajımızdır bu bizim. Neler neler demişiz. Oo. O matematik düşkünüdür. Evet, babam matematik düşkünüydü. Ödevlerimizi yapardı. <laughs> Aa, evet ya, Allah'ım neler demişiz. Neleri anlatmışız. Ay babalık tarif edilemez demiş. Canım kalbim babam benim. Canım babam benim. Gerçekten böyle çok duygulanıyorum. Ee, anılarımıza baktıkça. Hepinizi çok seviyorum. Ben böyle ara ara röportajlarımızı, anılarımızı paylaşacağım. Görüşmek üzere.